Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün mahallemizin gençleri diyeyim artık, yeni çekirdekten yetişen gençler bir tane yavru köpek getirmişler. Şimdi onlar hem benimle video çekmek istiyorlardı, videoda çıkmak istiyorlardı. Ben de onlarla hem video çekme amaçlı zaten hem de bir tane yavru köpek almışlar. Fino cinsi. Onu videoya çekelim. Hem de benim keleşi video çekecektim. İyi denk geldik. Hem de onları videoda göstereceğim. Bu zaten yorumlarımda görürsünüz. Kayra, Hamza, senin isim Burak, senin isim Berat.
Burak. Berat.
Bu arkadaşlar benim fenomen takipçilerim yani. <laughs> Attığım her videoyu anında izleyenlerden ve beni çok seven bizim mahalle sakinlerinin çocukları. Şimdi bir fino getirmişler. Duman. Gel bakayım.
Vereyim mi?
Gel. Yılan. Ne haber lan? Gel.
Gel.
Bir de erkek değil mi? Aynen erkek. Gel. Duman. Şimdi arkadaşlar birazdan keleşi açacağım. Yani boğmaması için uğraşacağım zaten. Boğmaz ama ben kızarım. Bir bakalım keleş buna ne tepki verecek. Çok merak ediyorum. <laughs> Siz biraz geride durun. Sen dur. Sen ileride dur. Gel. Keleş. Değerli dostlar, keleşi açtım. Şu <laughs> dumandaki asalete bakın. <laughs> Keleş kim o? Hayır, hayır, hayır. Tamam oğlum, boğma sen. Şşt, boğma ha. Gel. Boğma ha. Şşt, ha, keleş hayır. Gel. Tamam oğlum gel. O yavru ya, bir şey yapmaz ona ya. Gel gel.
Açak mı Ahmet abi?
Dur açacağım birazdan dur. Bir hırsı insin ki keleşin ona göre açayım. Gel. Gel gel. Onu boğmaz boğmaz.
Durun bir şey yapmaz. O keleş baba.
Yavru ya bir şey yapmaz. Gel.
Tamam lan tamam.
Yavru o bir şey yapmaz.
Ya keleş ya hakkını vereyim.
Gel hadi, sevmek istiyordun, yakından gelse. Hamza'yı zaten tanır. Hamza'dan çok şey yapmıyor da. Gel.
Oğlum dur ya. Başımıza bela onu alalım.
Arkadaşlar çocuklar kangalları çok seviyorlar ve daha doğrusu hayvanları, köpekleri çok seviyorlar ve kendilerine gitmiş bir fino getirmişler. Şimdi istersen ipini çöz, ben bunu bırakacağım, bunun peşine gitsin.
Gel. Hamza. Oğlum dur. Çöz. Al kancadan direkt aç.
He, kancadan direkt aç.
Dur yerinde lan.
Hı. Hadi bak keleş. Bırakın geçsin keleşe beraber. Gel. Keleş.
Oğlum.
<laughs> Ama keleşin peşine iyi gidiyor ha. <laughs>
Keleş baba ya. Baba baba.
Değerli dostlar, dün keleşe akşam gezi yaptırıyorum. Yine bu şekilde açtım, yukarıya doğru gittim. Orada kızan köpekleri vardı ve kalabalıklaşmışlar. Birkaç tane daha eklenmiş onlara. Gel. Değil mi? Birkaç tane daha eklenmiş kadrolarına. Geldiler, keleşe daldılar. Yani 5-10 tane, yani yaklaşık 10 tane yediler kızan sürüsü. Zaten normalde 7-8 taneler, bir de 2-3 tane daha kadrolarına eklenmiş. Keleş hiç korkmadı, ben çok şaşırdım. Direkt girdi aralarına. Orada bir tane kıllı olan var. Onu tuttu bayağı bir, yani alfa gibiydi o. Onunla bayağı boğuştular. Ben de tek başımaydım zaten. O an video falan da çekmiyordum. Her zaman olsa akşam yürüyüş yaparken video çekerim. O an çekmedim. Bayağı bir yani boğuştular. Zor bela ayırdım. Orada mahalle sakinleri falan da vardı. Rahatsız olmasınlar diye hemen ayırmak durumunda kaldım zaten. Bir yaklaşık 5-6 dakika sürdü ayırmam. Tek başımaydım. 10 tane köpeğin içine girmiş. Onu bir tanesini zaten tutmuş bırakmıyor. Gri kıllı bir köpek vardı. Yani daha önceki videolarda da denk gelmiştir. Onu kovaladığı videolar var. O biraz alfalık yapıyordu kızanda. Onu bayağı bir yani tuttu, ayıramadım. Bağırttı yani köpeği resmen. Daha sonrasında ayırdım, getirdim zor bela. En son baktım olacak değil. Teke tek bırakmıyor. Ben de tuttum. Bıraktım köpeği işlerini artık ki bir tutsunlar da ayır. Keleş de o anda hani hepsi bir anda girince bir an bırakır, ben çeker alırım. O şekilde oldu. Bir anda bıraktım, hepsi yani geldi etrafına dolandı. Keleşe doğru daldılar. Ben de hemen keleş onu bırakıp diğerine çökmeye çalışınca keleş tuttum, çektim, aldım direkt. O şekilde bir macera atlattık. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu da Dumu. Duman artık eğer çocuklar kaybetmeden bakarsalar arada bununla da video çekerim. Sevimli bir şeye benziyor.
Ahmet abi totem çeksene.
Çocuklar gitmişler benim aldığım tasmadan. Benim normalde Karabaş aldığım tasmadan almışlar. Ben de bundan karabaş almıştım. Karabaş bu kadarken küçük olunca bundan takıyorduk. Bellik şeklinde. Güzel bir tasma ama benim karabaşınkini çalmışlardı. İki tane almıştım. İkisini de çaldılar yani. Artık çalan kişi kim bilmiyorum ama daha doğrusu çalan kişi herhalde karabaşı da çaldı. <laughs> Karabaşı bulamıyoruz hala. Karabaş da yok, alıç da yok. Yani onu alan kişi buradan uzaklaştırdı ama bir yere götürdü, nereye götürdü bilmiyorum. İnşallah bir yerde denk gelir. Bakacağız çaresine. Şöyle Fino da buralara alışsın. Güzel yavru daha. Yani burada güzel bakarsalar kalır diye düşünüyorum.
Keleş gitti. Şuralarda geziyor arkadaşlar. Hemen karşıda. Bak, Duman. Değerli dostlar. Dumanfino bu keleşe bayağı alıştı. Onun yaptıklarını yapıyor arkadaşlar. Yapmaya çalışıyor daha doğrusu. <laughs> Bayağı da atik. Yavru olmasına rağmen bayağı atik, hareketli. Hoşuma gitti. Ama bu bağlı kaldığı zaman o hemen onların arasından mı geçti? Ha, oraya çıkmış ha. Dedim o ne yaptı, onun arasından mı geçti? Öyle sen gel gel, o gelir. O gitmez, sen gel. O bizi bırakıp gitmez. Arkadaşlar köpeğimi yine açtım. Şimdi direkt kendini açıp gezdirmediğim için böyle açık halde mecbur takip yaparak gezdiriyorum. Çünkü bura köpek dolu. Ve köpeğimi bir köpek olduğu için tutup bağlıyorlar. Bu da benim çok hoşuma gitmiyor. Yani birkaç kez bağladılar. Yani kayboluyor bağlanınca da. Gidip buluyoruz bir şekilde. Bu da çok hoş bir durum olmuyor. Her zaman değerli dostlar, burada köpeğimi bu muhitte açıyorum. Gezdirip eve götürüp tekrardan bağlıyorum. Kontrollü bir şekilde bunu yapıyorum. Yani artık mecbur buna kaldım. Çünkü daha öncesinde açıyordum. Mesela köpeğim geliyordu. Kendisi gezip buralarda geliyordu saatlerce. Ama şimdi artık bağlı kalıyor. Bu bağlı kalması da köpeğe stres yapıyor. Bundan dolayı hem sabah hem akşamları mecburen artık açıyorum. Şimdi dostlar şöyle keleş, bakın karşıdaki o kızan sürüsünü tekrardan gördü. O köpekler yine tekrardan oradalar arkadaşlar. Sürü halinde geziyorlar. Dumofino da burada arkadaşlar. Keşo. Keleşin huyunu seviyorum arkadaşlar. Yani çok değerli bir köpek. Hayır, kısmısı yok. O gri köpek orada. Arkadaşlar kızan sürüsü yaklaşık 9-10 tane var orada. Gel bakalım. Şurada arkadaşlar tasmalı bir köpek var. O sahipli muhtemelen. Gel.
Gece değerli dostlar şimdi keleşe geliyorlardı. Ben buradayım ya, gelemiyorlar. Hoş. İşte o gri olan arkadaşlar alfa olanları. Orada bakın beyaz bir tane köpek var, o da tasmalı. Kadrolarına yeni dahil olmuş. Dur oğlum. Şöyle beyaz. Alfa bir köpek. Beyaz da gri de. O gri olan şöyle yakından göstereyim arkadaşlar.
Herhalde.
Saldırıya geçiyorlar hemen.
Kaçmış herhalde Ahmet abi. Deyip fiyatı.
O sahipli galiba.
He, takla var. Düş.
Dün akşam arkadaşlar tam burada keleşe saldırıya geçtiler. Burada, şurada keleş bakın, hatta izler de var. Şurada hepsi keleşe saldırdı. Beni görmedikleri için direkt geldi daldılar. O anda boğuş oldu zaten. Ha. Değerli dostlar keleş sesi duyunca koşmaya başladı. Ha, buradan çıkış yeri yok ki. Arkadaşlar biz geziye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Keleş için de güzel bir spor oluyor bu. Gel. Köpekleri gördünüz arkadaşlar. 9-10 tane. 2 tanesi zaten alfa. Çok iyiler. Bir tanesi sahiplidir. Muhtemelen çıkmış gelmiş. Gördüğünüz gibi. Keleş susamış. Ferahladın mı herif? Gel.
Su içsin ya. Susamış. <laughs> Gel oğlum gel. Arkadaşlar keleşi bayağı gezdirdim. Şöyle araziye de indirdim. Bayağı bir gezdi. Şimdi normalde arkadaşlar köpeğin bağlı kaldığı için eskiden yani bu kadar erken yorulmuyordu. Şimdi hem kilo aldı. Bayağı bir kilo aldı, doldu. Hem de şimdi görüyorsunuz bayağı bir kilo aldı eskiye göre. Eskisi kadar çok dağa gidemediğim için onu dağda da yani normal sadece mahallede gezdirdiğim için eskiye nazaran bir tık nefes şeyi düşmüş. Ama artık onu tekrardan yine aynı şekilde nefes yapısını güçlendireceğiz. Yani daha uzun geziler yaptırıyorum şimdi bugün olduğu gibi. Daha uzun uzadıya gezdiriyorum ki daha da nefesi açık olsun ve atletik olsun diye. Çünkü ilk aldığım zamanlar zayıftı, dağdan gelmişti ve çok atletikti. Şimdi eskiye nazaran o kadar atletik değil. Çocuklar bu yol şuradan çıkıyor mu o yola? Biliyor musunuz?
Evet.
Çıkmazsa bir daha geri dönmeyelim ya.
Aşağıya gidiyor herhalde.
Şöyle şu arazi kısımlarını tarıyoruz. Geçen bizim arkadaşın buzağısı ölmüş arkadaşlar. O da köpeğini kaybetmişti. Şuralarda bu taraflara bir yere çekmiş ölüsünü. Hani köpeği de olmadığı için şuralarda bir yere çekmiş. Diyor abi sabah geldim yok yani. Akşam çekmiş sabah gelmiş yok. Yani gece muhtemelen kurtlar götürdü buzağı. Buralara demek ki kurt falan geliyor arkadaşlar. Şu kısımlar zaten görüyorsunuz çok tehlikeli. Buralara domuz geldiğini biliyorum. Demek ki artık buralara kurt da geliyor. Çocuklar bu yol çıkmıyor ya. O arkadaşın bahçesine çıkıyor.
Nereden?
Şu aradan bakalım yol var mı?
Şuradan vardı Ahmet abi. Biraz.
Şu aradan varsa var. Yoksa yukarıya çıkacağız.
Nereden?
Buralar hep ev bahçesi, olmaz buradan gitmemiz. Şöyle yukarı kısımları arkadaşlar. Yani şu daha çok dağlık alan kısmına bir kamera kurmayı düşünüyorum tekrardan. Bir de buraları izleyelim. Bakalım neler geliyor gece. Ya da bir üst kısmına. Şu karşı dağın dip kısmında da çakal olduğu söylendi bana. Hani oralarda kurmamı söylediler. Bir bakalım neler olacak.
Şöyle gezimizi yavaştan sonlandırıyoruz arkadaşlar. Videomu da sonlandırıyorum. Şimdi gideceğiz, köpeği bağlayacağım. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Bunlar da geleceğin yetiştiricileri. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere.